Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz emme sırasında başı terleyen bebekle ilgili ne düşünmeniz gerekiyor ve nasıl bir yol almanız gerekiyor? Test yaptırmanız gerekir mi, gerekmez mi? Hangi durumlar normaldir ve bu durumu düzeltmek için neler yapabilirsiniz? Bunları konuşmaya çalışacağız. Kısacık bir video olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bebeğin fizyolojisi sizinkinden farklıdır. Siz her ne kadar bir yemek yerken, beslenme sırasındayken çok fazla efor harcatmıyor olsanız da bebekler enerjilerinin büyük bir çoğunluğunu beslenme için harcayabilirler. Siz her ne kadar beslenme için çok fazla enerji harcayan bir birey olmasanız da bebekler oldukça zor bir şekilde beslenme sürecini harcayabilir ve hatta şöyle biliyoruz arkadaşlar, eğer bir yeni doğan bebek annenin sütü gelmiyorsa da emme refleksinden dolayı tüm gücü bitene kadar, yorulana kadar emer ve sonrasında memede uyuyakalır. Ama bebek yeteri kadar sıvı almadığı için, yeteri kadar beslenecek içerik ona gelmediği için kilo almadığını görürsünüz ve o annelerin bebekleri genellikle şunu söyler: bu bebek çok güzel besleniyordu, nasıl vücudu kurudu, nasıl ateşi çıktı ve nasıl beslenmedi hiç anlamıyorum, anlamlandıramıyorum dediklerini sıklıkla duyarsınız. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Bir bebek için aslında beslenmek öyle sadece yedim, yemedim, doyurdum vesaire değil. Aynı zamanda onun için bir efordur. Şuraya geleceğim. Bir efor sarf ederken siz nasıl ki vücudunuzda terleme oluyor ve bu terleme konusu eforun belirteci olarak görülüyorsa bebeklerde aynı sebepten dolayı baş terlemesi olabilir. Özellikle baş terlemesi, çünkü bebeklerin başı vücutlarına göre orantısal olarak baktığımızda daha büyük oluyor. Yani ortalama bir insanın yüzde sekiz onunu oluşturan bir kafa çevresi, baş büyüklüğü bebeklerde yüzde on beş yirmisine kadar olabiliyor ve bebeğin hem enerji kaybetmesi, hem ısı kaybetmesi, hem de bu kaybettiği ısıdan dolayı terlemesi başında normal vücuduna göre daha sık olacaktır. Yani altında bir şey aramanıza gerek yok. Diğer taraftan özellikle Türk tipi giydirme olarak isimlendirdiğim bir durum var. Maalesef tüm dünyadan farklı olarak Türkler olarak bizler bebeklerimizi çok daha fazla giydirmeye birazcık meyilliyiz. Ve bebeklerimiz aslında yeni doğan döneminden itibaren artık bizim kıyafetlerini dengelememiz gerekirken bir kat daha, bir kat daha, bir kat daha giydirme tarafında maalesef adım atabiliyoruz. Standart olarak şunu biliyoruz arkadaşlar. Amerikan Pediatri Akademisi, Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı şunu söylüyor. Ben de bunu söylüyorum. Bebeklerinizin güvenli bir şekilde uyuyabilmeleri için ortam sıcaklığının yirmi dördün altında olması şart. yirmi dördün altında diyorum çünkü yirmi dördün üstü güvensiz bir sıcaklık. Ve bebeğinizin optimum dediğimiz en rahat olduğu sıcaklık aralığı yirmi ila yirmi iki derece aralığıdır. Siz bu yirmi yirmi iki derece aralığında normal giydiriyorsanız sorun yok. Ama eğer siz ikinci kat, üçüncü katı giydiriyorsanız, daha kalın bir şey giydiriyorsanız, birinci ayından sonra özellikle kafasına şapka takıyorsanız, bebeğinizi sarmalıyorsanız, kucağınızda tutuyorsanız bebeğinizin terlemesi ve bu şekilde ısı kaybetmeye çalışması çok normal. Çünkü eğer bu ısıyı kaybetmezse vücut sıcaklığı artacaktır ve onun hem terlemesini hem de başka durumlarda vücuttaki enzimlerin optimum düzeyde çalışmamasına neden olacaktır. Aslında bebeğinizin hastalanmasının önünü açacaktır. Aslında bebek kendini burada korumaya çalışıyor desek çok da yanlış olmaz. Bu yüzden arkadaşlar, ortam sıcaklığınızı düzenlediniz. Çocuğun kıyafetini düzgün bir şekilde giydirdiniz ve bebeğinizin normal miktarda terlemesini gördüyseniz korkmayın. Ama abartılı bir terleme ve normal dışı bir terleme varsa bu durumda doktorunuzla muayene ettirerek herhangi bir sorun var mı yok mu onun dışlanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Yeni bir konu önerisi ya da sorunuz varsa alt kısımda yorumlarda bekliyorum. Kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.